Etiler No üçteyiz. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi kardeşim güzel mekan. İlk defa sahne yapıyoruz burada. Çok beğendim. Allah yollarını bahtlarını açık etsin. Rızkları bol olsun inşallah. Artık bundan sonra burada da geleceğimiz bir mekanımız var. Norwich.
Efendim geldiğiniz gibi mekanı fullediniz. Yer yokmuş içeride.
Şükür Allah. Hep, hep böyleyiz, Allah'a şükürler olsun. Ee, gittiğimiz her yerde dostlarımız, sevenlerimiz bizi yalnız bırakmıyorlar. Güzel bir şey bu.
Talep nasıl?
Talep çok iyi maşallah. Yeni şarkılarımız da dahil olmak üzere sahnelerimize de özel, genellikle bayan ağırlıklı e, dostlarımız çok geliyor. Herhalde onların da bazen dertleri oluyor ki dertlerini gideriyoruz.
Efendim evden bir şikayet geliyor mu bu kadar bayan hayranınızın olmasından?
Vallahi yok, yengen artık yirmi iki sene olmuş artık o kadar, <laughs> o kadar kızmıyor artık.
Bir kıskançlık olmuyor mu?
Yok, bizde öyle bir şey yok. Sonuçta biz bu işin e, hem okulunu da okumuş insanlarız. Akademisyen yönümüz de var. E, hepsi bizim gelen, hepsi dostlarımız, bayan olsun, erkek olsun, kardeşlerimiz, dostlarımız. Biz mutluyuz, onlar da mutlu ki geliyorlar.
Bu yıl neler bekliyor bize?
Bu yıl her şey önce benim yılım. Daha doğrusu balık burcunun yılı. Aranızda balık burcu olan var mı bilmiyorum ama ben balık burcuyum. Ee, genelde de takip ediyorum. Bu sene balık burcunun senesiymiş. İnşallah da öyle olur. Ee, çok yoğun bir konser e, süreci bekliyor bizi. Ve çok güzel çalışmalarımız var. Güzel şarkılarımız da geliyor. Vallahi Allah yüzümüze gülsün. Güzel şeyler var, güzel çalışmalar var. En güzelini yapmaya çalışıyoruz herkes için, sevenlerimiz için. Ee, güzel olacak. Bu sene bizim olacak.
Efendim uzun uzun yıllardır sektördesiniz.
Aynen.
E, müzik inanılmaz değişti. E, sizin sesiniz bu sektörde nerede?
Ee, inanılmaz değişti derken şöyle, yani ben yıllardır aslında konservatuar mezunuyum, Türk müziği eğitimi almış bir insan ama arabesk anlamında da yıllardır sahnedeyim. Ee, valla bende değişen bir şey yok, bizde değişen bir şey yok. Repertuarlarımız, şarkılarımız, kendimiz hep aynıyız. Ee, ben kendimi başkalarıyla kıyaslamak bir derdim de yok. Kimseyle bir yarış içinde değilim zaten. Ee, tamamıyla duygusal anlamda, yani duyguyu bütünleşme anlamında karşıya verebiliyorsan, şarkıyı yaşayabiliyorsan, o şarkıyı da karşıya verebiliyorsan ve düzgün duruş sergileyebiliyorsan bu sektörde uzun yıllar ekmek yersin diye düşünüyorum.
Efendim birçok babayı da kaybettik.
Evet.
Ferdi Baba, Müslüm Baba.
Evet.
Arabesk nereye gidiyor?
Allah rahmet eylesin. Vallahi aslında arabesk'in mihenk taşları gitti. Yani bir Müslüm Baba bir daha gelmez. Ferdi Baba bir daha gelmez. Ee, biz, bizler genç olarak onların yolunda giden, en azından onların bıraktığı o mirası doğru şekilde e, yürütmeye çalışan insanlarız. Elimizden geldiğince acizane. Ama dediğim gibi nerede bir daha Müslüm Baba, nerede bir daha Ferdi Baba. Allah onlara mekana cennet etsin inşallah. Kalan sağlarımız da Orhan Babamız var, İbrahim abimiz var. Allah onlara sağlık sıhhat versin. Onları bizim başımıza eksik etmesin. Ama genç nesil olarak da ondan sonra gelenlerden zaten en büyük herhalde yaş olarak da e, sene olarak da ben varım. Yanlış hatırlamıyorsam biraz yaşım da ortaya çıkmasın ama <laughs> çok da yaşlı görünmek gibi olmayayım.
Bulunduğunuz jenerasyon en iyi sesi benim diyebilir misiniz?
Ya bulundu jenerasyon derken jenerasyonda aslında herhalde dediğim gibi demin e, yaş olarak da, tecrübe olarak da, sene yıl olarak da e, büyükleri benim o anlamda. E, yorumu halka bırakırım. Yani onu ben o kadar bu kadar yapmayı sevmem. E, herkes kendini bile, biliyor zaten. Ha, bazı arkadaşlar zamanında ve konuşanlar oldu. Ben imparatorum ya da bilmem ne diyen e, boş konuşanlar oldu. Şimdi yalan söylemeyeceğim. Onlar da kardeşlerimiz, gerçi arkadaşlarımız. Allah onların da rızkını bol etsin ama herkes yerini ve haddini bilmeli diye düşünüyorum. Ee, biz büyüğümüze nasıl hem yaş olarak hem tecrübe olarak saygı duyuyorsak onların da bize saygı duyması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden hani ben işimi iyi yaptığıma inanıyorum. Yorum olarak da iyi bir yorumcu olduğuma inanıyorum. O yüzden kendi yerimi de biliyorum. Bize olan saygıları devam ettiği sürece biz de onlara saygı duymaya devam edeceğiz.
Gündemde de iki parça var. Ee, bir tanesi Hav Hav adlı bir parça.
O duymadım.
Dinlediniz mi bilmiyorum.
Yok.
Diğeri de Turabi adlı bir parça.
Ha onu duydum. <laughs>
Nasıl buldunuz? Nasıl bir yorumcu?
Ya Turabi mi?
Evet.
Turabi yorumcu değil zaten canım ya. Çünkü Turabi yarışma falan filan da tanıdık çocuk kardeşimizi. Yani şarkının herhalde İngilizce versiyondu.
Evet.
E, açılımını biraz e, sosyal medya yaptılar. Çok hoş bir şey değil anladığım kadarıyla. E, cümleler ya da yazılan Türkçesi çok e, kültürümüze, örf adetlerimize uyan bir şey değilmiş. E, bu da hoş bir şey değil zaten. Yapılması bence saçma bir şey. Ya kardeşim de şarkıcılığa ihtiyacım var. Yapmışsın yarışmada aslanlar gibi. E, Amerika'da mı yanlış hatırlamıyorsam temsil etmişsin ülkeni. E, bu sana yeter. Daha şarkıyı markaya ne gerek var? Bunu bırak herkes kendi işini yapsın. Yani öbür şarkıyı da kim okuyor bilmiyorum. Hav hav onu kim okuyor?
E, Level C
O da bir rapçi Levent
Şaka. Ya onlar da mı var be abiciğim? Yani hav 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 bırakın arkadaşlar. Yani böyle hav, şimdi ayıp olacak bir şey söyleyeceğim ama bize de yakışmaz böyle şeyler. Ya doğru sözler, doğru şarkılar, doğru yorumcular bu ülkeye lazım. Sanatın her dalında herkes lazım. Yani herkes bildiğini yapsın. Yarışmazsa yarışmanı yap. Şarkıysa şarkını söyle. Sinemaysa sinemanı yap. Yani ben kalkıp da şimdi bu saatten sonra sinemacı olacak bir durumum yok. Eğitimini almamışım, bir şey bilmiyorum. Oradaki insana saygısızlık yapmak istemem. Ama kimse de benim mesleğime geldiği zaman bana karşı bir şey söyleme hakkına sahip değildir. O yüzden zaten gelenler görüyor, izliyorlar. Dediğin gibi her sahnemizde Allah aşkına sevenlerimiz doluyor. Demek bir şey var ki geliyorlar. Olmasa zaten gelmezler. Biz ne havlıyoruz, ne miyavlıyoruz. Aslanlar gibi şarkımızı söylüyoruz.
Son olarak da e, oyunculuk sektöründe de tekelleşme arkadaşını gitti, takip etmişsinizdir.
Öyle şeyler dönüyor.
Sizin sektörde önünüzü kesenler, hasetlenenler kimler oldu, kimler gitti?
Yani. O. Ya isim isim verilmez. Şimdi zamanı vardı, zamanında oldu. Evet, bizim de gençlikte ilk çıktığımız senelerde e, büyüklerimizin bazıları maalesef öyle şeyler oldu, yaşadık. Ama ne oldu? Biz bir duruş sergiledik. Yıllarca çizgimizi bozmadık ve zamanı geldi. Şimdi bak gördüğün gibi aslanlar gibi sevenlerimizi karşısında sahnemizi yapıyoruz. Herkesle beraber eğleniyoruz, eğlendiriyoruz. Yani kimsenin demek ki bana bir zarar olmadı. Aslında o zamanlar bilmiyorduk, cahillik. Yani o zamanlar evet önümüz kesildi, e, yolumuz kesildi. Oldu bunlar. Bu camiada oluyor. Her camiada olduğu gibi. Ama ben dik durdum, aslan gibi zamanını bekledim. İşte o duruşun karşılığında şimdi alıyorum.
Efendim, Tur abinin yaptığı şarkıya geri dönecek olursak.
Hı.
Bir e, müziğe hakaret diyebilir miyiz yaptığı şarkı?
Vallahi anladığım kadarıyla <laughs> ya o da kardeşim müziğe de hakaret, e, hanımefendilere galiba anladığım kadarıyla hakaret. Yani demin dediğim gibi örf adetlere hakaret. Yani anladığım kadarıyla, gözlemlediğim kadarıyla bu. E, bu hoş bir şey değil. Yani keşke yapmasaymış. Yani şarkıyla ne işi var çocuğun? Yani git babam işini yap. Ona kabul ediyorum ama e, maalesef ülkemizde e, sanat ve sanatçılarımız, yani sanatçı kavramı biraz farklılaştığını düşünüyorum. Demin dediğine geleceğim. E, Türkiye'de iki tarz sanatçı kitlesi var diye söyleyeyim. Biri gerçekten işini yapan, yani bestekar, söz yazarı, müzisyen, yorumcu, bunları bir bütün işine alabilen kişi sanatçıdır. Bizim gözümüzde budur. Bir de çok özür diliyorum, sizden ediyorum ama e, magazin sanatçılarından bir kavram var. Maalesef o da işte magazin içerisinde gündeme gelen, gelmeye çalışan sanat, maalesef onda sanatçı diyorlar, ben kabul etmiyorum ama onlar da böyle bir kavram içinde geziniyorlar. E, bana ters açıkçası. Keşke böyle bir şey olmasa, herkes işini tam layıkıyla yapsa bizim gibi e, hak eden, hak edeni, hak, hak ettiğini alsın diye düşünüyorum yani. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Canımsınız.
İyi sahneler.
Hepinizi seviyorum. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sizi uğurlamadan fotoğraf alacağız.
Detay alsınlar.
Fotoğraf da alacağız detaylı.
Evet. Detaydan sonra fotoğraf rica edeceğim ben. Tamam mı? Bak. Evet, Şahan sen de çekil abi. Işığı kapat detaydan lütfen.
Fotoğraf.